Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renk ile çalışılan, yapımı çok kolay, görüntüsü de çok hoş olan bir model hazırladım. Modelim iki ilmek ve katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Modelimin ön yüzündeyim. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her renk iki sıradan oluşmakta. Ben ilk olarak açık renk ipimle ön yüzden örgüme başlıyorum. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi bu defa ters olarak örüyorum. Bir sıra ön yüzde düz, bir sıra arka yüzde ters olarak iki sıra ördüm. Örgümün tekrar ön yüzüne geçtiğim zaman renk değiştiriyorum. Başlangıçtaki ilmeğimi düz ördüm. Devamında bir tane daha ilmeğimi düz ördüm. Sonrasında bu iki ilmeğin arasında bakın geçiş iplerimiz var. Bunun bir, iki sıra altına batıyorum. Buradan ipimi çekiyorum. Biraz uzatarak bir tane ilmek çıkartıyorum. Devamında iki tane ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. İki ilmeğin arasında şurada geçiş iplerimiz var. bir, iki. İki sıra altına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve iki ilmeğin arasındaki şu geçiş bölümünden iki sıra altına batıyorum. Ve bir tane ilmek çıkartıyorum. İki ilmek düz örüyorum. İlmeğin içerisine batmıyorum bakın. Burada ördüğüm son ilmek ve şişimin başındaki ilmeğin arasındaki geçiş bölümü burası. Bir, iki sıra altına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Her iki ilmeği ördükten sonra bu şekilde iki ilmeğin ara boşluğundan iki sıra aşağısına batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum.
Son kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Şu anda koyu renkli ipimle bu da ikinci sıram. Baştaki iki ilmeğimi ters ördüm. Alttan yeniden çıkarttığımız ilmeğe gelince ipimi ön tarafa aldım. Üçüncü ilmeği örmeden atlattım. Sıra boyunca iki ilmek ters örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Üçüncü ilmeği örmeden atlatıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters. Üçüncü ilmeği örmeden atlattım. Son kalan iki ilmeğimi ters ördüm. Sıramı tamamladım. Hemen renk değiştiriyorum. Her renk iki sıradan oluşmakta. Tekrar açık rengime geri dönüyorum. Öncelikle kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada ikinci ilmeğim, bakın alta batarak çıkarttığım ilmek. Bu baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu taraftan şişimle giriyorum. Diğer şişimi aldım. Çevirdiğim anda ikinci ilmeğim örgümün başına geçmiş oldu. Fakat bu ilk ilmeğimin yönü çevrildi. Bunu bakın önden giriyorum. Yönünü düzelterek şişime geri alıyorum. Sonrasında iki ilmek düz örüyorum. Ve bu baştaki örmeden aldığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İkinci ilmeğim aşağı sıraya batarak çıkarttığım ilmek. İkinci ilmeğin olduğu taraftan şişimle girdim. Baştaki iki ilmeği sağ şişime bu şekilde aktardım. Bakın şişimi düzelttiğim anda ikinci ilmek örgünün başına geçmiş oldu. Fakat yönünü ikinci ilmeğimin yönü çevrildiği için bunu bakın önden girerek düzelterek şişime geri aldım. İki ilmek düz ördüm. Baştaki ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıp serbest bıraktım. Sıra boyunca bu şekilde her defasında ilk iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden şişime giriyorum. Sağ şişimi aldım. Şişime bakın çevirdiğim anda ikinci ilmek örgünün başına geçti.
Şu anda şişimin başındaki, sağ şişimin başındaki ilk ilmeğin yönünü düzelterek sol şişime geri aldım. İki ilmek düz ördüm ve örmeden atlattığım bu ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıp serbest bıraktım. Burada ikinci ilmeği örgünün başına alıyoruz. Bakın örmeden ayırdım. Arkasındaki kalan ilmeğin yönünü düzelterek geri aldım. İki ilmek düz ördüm ve bu örmeden aldığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. İki ilmeğin olduğu bölüme tersten girerek sağ şişime aktarıyorum. Bakın şimdi şu anda sağ şişimde iki ilmek var. Sondakini ayırıyorum. Baştakinin yönünü çevirerek düzeltiyorum. Bu iki ilmeği düz örüyorum. Diğer ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Hemen renk değiştiriyorum. Şimdi ikinci modeli uygularken bu defa modeli kaydırarak uyguluyoruz. Önce kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Devamında iki ilmek daha düz örüyorum. Toplamda üç ilmeğimi ördüm. Şimdi iki modelin arasındaki bu bölüme bakın. Bir, iki sıra altına batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Devamında iki tane ilmeğimi düz ördüm. Aynı şekilde iki ilmeğin arasındaki şu geçiş iplerimizi bir, iki sıra sayıyoruz. Altına batıp bir ilmek alıyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. Sonra iki ilmeğin arasındaki bu geçiş iplerini sayıyoruz. İkinci ipin altından bir ilmek alıyoruz. Şu anda aynı işlemi uyguluyoruz. Sadece model her defasında kaydırılması gereken bir model. Kalan iki ilmeğimi düz, kenar ilmeğini de düz örerek sıramı bitirdim. Arka taraftayım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğimi ters ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Üçüncü, pardon, dördüncü ilmeği örmeden aldım.
İki ilmek ters ördüm. Üçüncüyü örmeden aldım. Sıra boyunca iki ilmek ters, üçüncüyü örmeden atlatıyoruz. Örgünün ön yüzüne geçtim. Hemen renk değiştiriyorum. Kenar ilmeğini düz ördüm. Devamında iki ilmek daha, pardon bir ilmek daha düz örüyorum. Toplamda iki ilmeğimi düz ördüm. Şu anda şişimde ikinci ilmeğim tekrar bu aşağıdan çıkarttığım ilmek. İkinci ilmeğin olduğu yönden girerek baştaki iki ilmeği sağ şişimi örmeden aldım, çevirdim. Sağ şişimdeki iki ilmeğin ilk başındakinin yönünü düzelterek sol şişime geri alıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bu sağ şişimi örmeden aktardığım ilmeğimi ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Aynı şekilde ikinci ilmeğin olduğu yönden girerek ilmeklerin yönünü çevirerek sağ şişimi alıyorum. Sağ şişimdeki ilk ilmeğin yönünü düzelterek geri alıyorum. Bakın bir ilmek şu anda sağ şişimde kaldı. İki ilmek düz örüyorum. Sağ şişimde kalan bu ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Son modelimi de uyguladım. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Arka taraftayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters örüyorum. İkinci modelim bu şekilde tamamlanmış oluyor. Örgümü çevirdiğim anda tekrar hemen koyu renge geçiş yapmam gerekiyor. Ve ilk uyguladığım modeli burada uyguluyorum. İki ilmeği düz örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan iki sıra aşağısına batarak şu ilk modeli burada tekrar etmem gerekiyor. üç buçuk numaralı şişimde gördüğünüz gibi küçük bir parçada örneğimi çalıştım. Yaparken model sizi zorlamayacaktır. Video ile birlikte bir model çıkartın, gerisi zaten kendiliğinden gelecektir. Örgü yeni başlayanlar için, sürekli öğrenenler için zaten çok kolay bir örnek.
Oldukça zarif ve kibar duran bir örnek. Burası da arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.